İşte sizlere mucizevi bir isim. Harfleri azalsa da hakikati azalmayan tek kelime Allah. Kainatın sahibi Lafz-ı Celal öyle bir matematik ve dil mucizesiyle kodlanmıştır ki onu eksiltmeye çalışmak imkansızdır. Nasıl mı? Hangi harfini silerseniz silin, Kur'an'da o haliyle onu işaret eden mutlaka bir ayet karşımıza çıkıyor. Subhanallah. İşte ispatı. bir. Tam haline bakıyoruz. Allah. Tüm kemal sıfatları kendinde toplayan tek ilah demektir. Kur'an tamamı onu anlatır. iki. Elif giderse işte görüyorsunuz, lillahi kalıyor. Manası ise Allah içindir. Allah'a aittir. Bakara suresi iki yüz seksen dördüncü ayette Estaizu billah, lillahi mefis semavati ve ma fil ard. Göklerdeki ve yerdeki her şey Allah'ındır. Allah'a aittir. üç. Bir lam giderse lehu kalıyor. Manası ise onun içindir. Onundur demektir. Subhanallah. Tegabün suresi birinci ayette Estaizu billah. Lehul mulkü ve lehul hamdu. Mülk onundur ve hamd onadır. dört. Diğer lam giderse sadece hu kalıyor. İşte görüyorsunuz. Manası ise gizli ve mutlak zat. Nefes alırken bile söylenen o isim Hû. Yani sadece o kalıyor. Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayette, yani Ayetel Kürsi'de Estaizu billah. Allahu la ilahe illahu. Allah ki ondan başka ilah yoktur. Subhanallah, bu dil bilimsel yapı Taha suresindeki o muazzam meydan okumayla şimdi mühürlenecek. Taha suresi on dördüncü ayette Estaizu billah. Muhakkak ki ben, yalnızca ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Bana kulluk et. Subhanallah. İnsanlar onun isminden parçalar koparmaya çalışsa da, buradan kafirlere sesleniyorum, onun varlığını inkar etmeye çalışsa da, nereye dönerseler dönsünler, her zerre o, Hû diye haykırıyor olacaktır. Subhanallah.